Ahtapot gibi ülkemizi saran FETÖ örgütü bir girişimde bulundu, darbe girişiminde bulundu. Ama bu millet, bu halk bunu gördü ve buna yol vermedi. Ve bugün de bu meydanda şehitlerimizi anıyoruz, rahmetle anıyoruz. Onların sayesinde bizim şu andaki devletimizin yapısı, devletimizin gücü şu anda onların sayesinde ayaktadır. Ve her zaman da bu şekilde korunacaktır Allah'ın izniyle.
سبيل الله أموات.
Buradayız ve kimse birliğimizi, beraberliğimizi yıkamayacak. Her zaman beraberiz. Rabbim Türkiye'mize, devletimize zeval vermesin. Cumhurbaşkanımıza vermesin. Allah sağlık, ömür nasip etsin inşallah.
Ölümü göze alarak darbe girişimini bertaraf etmişlerdir. Bu yakın tarihimizin önemli dönüm noktalarından
Her yıl 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde kendilerini gönülden yad edecek, hatıralarını Müslümanlıkla yorulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Değerli konuklarımız.
يا أيها الذين
Diyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım.
Ülkemizin bekasını, devletimizin bölünmez bütünlüğünü, milli birlik ve beraberliğimizi parçalamaya yönelik 15 Temmuz hain darbe girişiminin milli irade tarafından eşine az rastlanır bir kahramanlık örneğiyle bertaraf edilişinin 7. yılını hep birlikte idrak etmekteyiz.
15 Temmuz için geldik. Şehitlerimizi anmak için. Allah rahmet eylesin hepsine.
251 aziz şehidimizi bir kez daha hatırlamak ve kahraman gazilerimize şükranlarımı bir kez daha sunmak ve 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü milletimizin 15 Temmuz 2016'da kazandığı demokrasi zaferini kutlamak için bir araya gelmiş bulunmaktayız.
Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Selam olsun, selam olsun tanka karşı dimdik duran kahramanlara. Selam olsun nene hatunlara, şerife bacılara. Selam olsun aksakallı yiğit delikanlılara. Selam olsun ölüme meydan okuyan.
Ölüm bile vız geldi, utandı senden ecel. Seninle gurur duyduk, Boğaziçi Köprüsü yeniden dile geldi. Çanakkale.
Millete bakın hele. Türk'e kefen biçenler 15 Temmuz gecesi. Taylar gibi şahlanan
Sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Affa layık olmadım.
Sevgiyle hatırlansa bile hatta. Köpüren, köpürtücü bir hayatın adası.
Önce bu darbe girişimi olduğu zaman duyar duymaz reisimizin emriyle reisimiz milleti meydanlara çağırdığı zaman aynı anda çoluk çocuk herkes her tarafta Türkiye'nin 80 milyonu daha fazla Edirne'den Hakkari'ye kadar herkes köydekiler, çarşıdaki, ilçedeki, ildekiler herkes meydanlara indi. Tanka karşı, topa karşı, uçaklara karşı milletini muhafaza etti, devletini muhafaza etti. Bütün kurumları reisin emrinde bu mücadeleyi Allah'ın izniyle o gece başardık. Orada darbecileri, hain darbecilere, FETÖ'cü darbecilere yol vermedik. Vermeyeceğiz de 7 yıl sonra da, 70 yıl sonra da, 700 yıl sonra da kıyamete kadar bu mücadele devam edecek inşallah Teala.
Evet. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Güçlü bir alkışla gençlerimizi tebrik ediyoruz.
Allahümme salli ala ümitsiz olmaz, ümitsiz, şehitsiz Olmaz kurbansız.
Hain kalkışmaya karşı millet olarak, vatandaş olarak bizler bu tür hain kalkışmaya, darbeye teşebbüs eden kişilere karşı FETÖ ve onun yandaşlarına göğsümüzü siper ettik. Tanklara, güllelere karşı göğsümüzü siper ettik ve demokrasiye sahip çıktık. Milletimize, vatanımıza, gelecek nesillerimize bir vatan bırakmak için bu meydanlardaydık. Bugün yine bu meydanlardayız.
İstiklal ve istikbalini terör örgütlerinin insafına, tasarrufuna bırakmamak.
Vel âkibetu lil muttaqîne ve lâ udvâne illâ alel zâlimîn. Sağlık, sıhhat ve huzur ihsan eyle ya Rabbi. Vehdina veffikna ilel hakki ve ila tarikin müstakim. Merhametine ve mağfiretine sığınarak huzurumuzu sonlandırmak isteyenlere karşı bizlere yardım eden sensin.
Huzurunda
Ve kahraman güvenlik güçlerimize yardım eyle Allah'ım. Sana inandık, sana güvendik.
الصلاة والسلام.